Meteorolojinin uyarılarına çöl tozları geldi. Batı Karadeniz ve Marmara'da etkili olacak çöl tozları. Dün akşam geç saat itibariyle Karabük'ümüzde de yoğun bir toz bulutu var. Havanın da sisli puslu olmasından bilineceği gibi yine bir duman bastı, toz bulutu bastı. Çok yoğun bir şekilde araçların üzerine konan toz bulutlarından, tozlardan dolayı da yıkama olarak oto yıkama sektöründe bir hareketlilik başladı bugün itibariyle. Çünkü sabah kalkınca kendileri baktılar ki arabanın üzeri sapsarı toz. E, bu şekilde şu an için e, araçlar gelmeye başlıyor yavaş yavaş. İnşallah hayırlısı olur. E, kimseye zarar vermeden, e, kimseyi e, hasta etmeden inşallah bir an önce geçer diye düşünüyoruz.